Şu şeyi bir daha bağlayalım mı? Gerek kalmadı değil mi? Ha, iyi. Bir yaşında geçirdiğim çocuk felci nedeniyle sağ kolumu kullanamamaktayım. Bu ağaca, ahşaba olan başlangıcım aslında resimle başladı. Resim çizmeyi çok seviyordum. Daha sonradan felsefe öğretmenimin yönlendirmesi, yakın çevremin yönlendirmesi, ailemin yönlendirmesiyle ahşap yakma sanatı üzerine yoğunlaştım. Herhangi bir kursa gitmeden, eğitim almadan işte videolar izleyerek küçük küçük yakma çalışmaları yaptım. Daha sonradan yakma çalışmalarında resim yapmaya başladım. İlerleyen dönemlerde işte arkadaşlara hediyelik eşya, küçük küçük yazılar, eşyalar yapmaya başladım evimin atölyesinde. Daha sonradan tornayla ve ağaçla asıl başlangıç benim için bu oldu. İnsanlar için kıymetsiz olan, değersiz olan, eğri olan, çürük olan şeylerin de aslında estetik olabileceğini göstermek istedim. Tabii tornanın riski Fazlaydı ama yakın çevremin yardımı, işte çalışma arkadaşlarımın yardımıyla ağaç bağlamada, işte tornaya ağacın sabitlenmesinde sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Bu yaptığım şeylerin aslında umutla, özgüvenle, gayretle alakalı olduğunu göstermek niyetindeydim. Aldığım tepkilerden bunu kısmen de başarılı olduğumu fark ediyorum. Bu da bana ayrıyeten işte bir gurur kaynağı oluyor.